Bu projeye kreş yapım olarak genel yayın yönetmeni Ender Koçer ve genel sanat yönetmeni olarak Tahir Özden Ersoyuz birlikte başladık aslında. Ama fikir Ayhan Emre Aksoy diye bir arkadaşımızın, kendisi Hataylı ve orada depremde bulunmuş. Ailesi, akrabaları, kuzeni vesaire bu göçük altında kalmış. Onun fikriydi. Bize ulaştı ve kreş yapım olarak da biz bunu üstlendik. Sonra birlikte buradaki ekiple birlikte Hatay'a gidildi. Hatay'da çekimler yapıldı. Oradaki depremzedelerle görüşüldü. Oradan çok güzel görüntüler alındı aslında. Güzel dediğim şöyle. Aslında bu klip mutlu bir klip olduğu için güzel diyorum. Çocukları çektik, güler yüzlerini çektik. Ne ol olursa olsun yine de onların gülmelerini çektik. Bu son olsun diye de Cem Karaca'nın parçasını aldık. Ve bunu aranje yaparak bu işe başladık. E, Mandıra filozof olarak tanıdığımız Müfit'ten Can Saçıntı var, Halil Ergün var, Melike Ağır var, Tahir Özener söz olarak ben yer aldım. Daha sonrasında Bilal Karaman var, gitar üstadımız kendisi. Metin Özülkü var, Evren Can Günüz var, Ender Koçer var ve Ayhan Emre Aksoy var. Ayhan Emre Aksoy, depremzede arkadaşımız bize ulaştı. Böyle bir proje istediğini söyledi. Bizim de aslında Tahir Hocam'la çok fazla böyle bir düşüncemiz vardı ne yapsak ne yapsak diye. Daha sonra kendisi İskenderun'da bir depremzede. Ulaştık kendisine yapabileceğimizi söyledik. Sanatçı dostlarımıza ulaştık. Onlar da sağ olsunlar, yardımcı oldular. Pek çoğu yardımcı olmak istedi ama vakitleri yetmedi vesaire. Çünkü çok dar bir zamanda yaptık bu projeyi. Hatay'a gittik, İskenderun'a. Çok güzel görüntüler aldık oradan da. Zaten projedeki bizim birinci temel amacımız çocuklara odaklıydı. Çocukların umutlu bir geleceği olması gerektiğini, bu depremin bir şekilde unutulması gerektiğini mutlaka içimize bir ara belki ama çocuklara bir nebze olsun bu umudu aşılamak için böyle bir proje başlattık ve yaptık. Çok da başarılı oldu. Merhaba dostlar. Bazı tarihler vardır. Günler, yıllar, hatta asırlar geçse de üzerinden. Hatırlatılmaya ihtiyaç duymazlar. Çünkü bir şehrin ve ülkenin hafızasına mıh gibi çakılırlar. O tarihte ve sonrasında bu yaşananlar hakkında... Belki de en derinden taşınan duygular korku ve umutlardır. İçerisinde bulunan halin korkusu ve ondan kurtulabileceğinin umudu. Bu iki hiç bitmeyecek. Ama tohumunun sulanması gereken duygu umut diye söylemiş Nazım. Dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, rüzgarı ve doğasıyla yani duvarın ötesindeki dışarıyla. Bir tarafımız hala gökyüzü, hala umut dolu. Bu son olsun. olsun. Sen çok gençsin yavrum Hayat ümitsi dolu Mutlu günler va ediyor Sana yıllar ömür boyu Ne yalnızlık ne de yalan Üzmesin seni Doğarken ağır Olsun zor. Ne yalnızlık Ne de hayat Üzmesin seni Doğarken Só